M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bahçeli, Türkiye Zincirlikuyu mezarlığına dönmeyecek, Suriye, Libya, Irak, Ukrayna, Mısır, Tunus olmayacak dedi.
M H P lideri Devlet Bahçeli kutuplaşmaya dikkat çekti. Kutuplaşmayı çağın vebası olarak tanımlayan M H P lideri, kavga arayanlara ikramda bulunursak çağın vebasına yakalanırız diye uyardı.
Birbirimizi terk edemeyiz. Çünkü yollarımızı ayırmak için birleştirmedik. Etnik kimliklere dağılamayız. Çünkü millet hukukunda buluştuk.
Bahçeli sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Öfkelerin önüne vicdan dalga kıranlarını çıkarmalıyız. Nefretlerin yoluna fedakarlık ve hürmetle karılan Türk asırlarını koymalıyız. Hiçbir kötürüm ihtiyaç, hiçbir zorba zaruret, hiçbir zapt edilemez arzu, hiçbir tuzak ve tahrik millet duvarını aşıp aramızı bozamayacaktır.
M H P lideri, Türkiye, Suriye, Irak, Tunus olmayacak dedi.
Türkiye Zincirlikuyu mezarlığına dönmeyecek. Suriye, Libya, Irak, Ukrayna, Mısır, Tunus olmayacaktır. Sözüm tüm Türk vatandaşlarınadır. Sanal korkuları yıkmanın vaktidir. Sabır ve asaletimizi koruyarak birliğimizi müdafaanın zamanıdır.